Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yaz tatili Avrupa etkinliği devam ediyor. Arkadaşlar etkinlikte istediğimiz futbolcuları alabilmek için yaptığımız hesaplamaların tutması için buradaki yıldız biletini etkinlik sonuna kadar tamamlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yıldız bileti uzun bir yıldız bileti. yüz aşamalı bir yıldız bileti arkadaşlar. Bu yıldız biletinde geri kalmamak için, geri kalıp kalmadığımızı anlamak için neyi kontrol etmemiz lazım? Bu yıldız biletini tamamlamak bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü çok fazla puan var burada. Ee, özellikle buradan görmüş olduğunuz gibi oyuncu izleme fişleri burada sürekli olarak yer alıyor. Bu fişleri kaçırmamak için arkadaşlar yıldız biletinde geri kalmamamız gerekiyor. Onu da arkadaşlar Georik'in hazırladığı bir tane Excel tablosu var. Oradan incelemesini yapabiliriz. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi burada etkinliğin hangi gününde yıldız biletinde hangi aşamada olmamız gerektiği yer alıyor. Arkadaşlar şu an etkinliğin ikinci günündeyiz. Benim şu an yıldız biletini kontrol ettiğimde ben şu an arkadaşlar henüz beşinci kareye ulaşmadım. Şu an buradaki tabloya göre benim yıldız biletinde geri kalmamak için beş nokta yirmi birde olmam gerekiyor en azından. Yani beşi alıp biraz daha ilerlemiş olmam gerekiyor. Arkadaşlar burada yıldız biletinde geri kalmamak için gereken zamanlarda Division Rivals'a girerek arkadaşlar buradaki karşı atak ve teke tek maçlarını oynayarak şu an ekrana yansıtıyorum arkadaşlar. Buradaki karşı atak ve teke tek maçlarını oynayarak eksik olan puanlarımızı tamamlamamız gerekiyor. Arkadaşlar karşı atakta galibiyetler bize on iki yıldız bileti puanı veriyor. Teke tekte ise galibiyetler yirmi dört yıldız bileti puanı veriyor arkadaşlar. Beraberlik durumunda ya da mağlubiyet durumunda burada kazandığımız puanlar azalıyor arkadaşlar. Teke tekte mesela mağlubiyetler bize dört puan veriyor. Karşı atakta ise iki yıldız bileti puanı veriyor. Buradaki galibiyet ve mağlubiyetler beraberlikte de aynı şekilde arkadaşlar. Yani arkadaşlar teke tek karşı atan iki katı puan veriyor yıldız biletinde. Eğer hızlı ilerlemek istiyorsanız teke tek de oynayabilirsiniz karşı atak yerine. Arkadaşlar teke tek ve karşı ataktan günlük olarak kazanabileceğimiz yıldız bileti puanı belirli bir yerden sonra duruyor. Oyun bize uyarı veriyor. Bugün günlük olarak limitine ulaştın. Daha fazla maç oynaman durumunda yıldız bileti puanı kazanamayacaksın diye uyarı veriyor. Yani arkadaşlar etkinliğin son gününde atıyorum bizim burada yüzüncü kareye gelmemiz lazım. Siz seksen beşinci karedesiniz ya da doksanıncı karedesiniz, doksan beşinci karedesiniz. Bu aradaki farkı karşı atak ve teke teki tek bir günde oynayayım deyip kapatmanız mümkün olmuyor arkadaşlar. Çünkü günlük olarak kazanabileceğiniz puan limiti var. O yüzden önceden gösterdiğim tablodaki değerleri dikkate alırsanız yıldız biletini etkinlik sonunda tamamlayamama riskiyle karşılaşmazsınız arkadaşlar. Şimdi ben buradaki yaz tatili Avrupa kısmında arkadaşlar ana bölümde şuradaki, e, önemli aşamaları tamamlamak için puanlarımın bir kısmını harcayacağım arkadaşlar. Eğer yüz birlik Prime Icon için puan biriktirme gibi bir amacınız yoksa arkadaşlar buradaki etkinlikleri oynarken çok fazla aşırı titiz olmanıza gerek yok. Eğer bayraklar bölümünden doksan yedilik oyuncu almak istiyorsanız uzmanı sadece görevler için oynamanızı tavsiye ederim. Genel olarak normal etkinliği oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Benim mesela doksan yedi oyuncu alma hedefim yok. O yüzden biraz karışık oynayacağım arkadaşlar. Ama genelde normal ağırlıklı oynamayı düşünüyorum. Buradaki puanları da kaçırmamak için arkadaşlar, buradaki puanları kaçırırsanız doksan yedilik oyuncu alamazsınız. Burada yirmi sekiz saati kalmış önemli aşamaların soldakini tamamlamam için. O yüzden arkadaşlar ben burada yetenek ağı fişlerinin üç yüzünü harcayacağım. Oradaki önemli aşamaları da kaçırmamış olacağım. En azından doksan yedilik oyuncuyu son anda almaya karar verirsem orada geri kalmamış olmak istiyorum. Buradan arkadaşlar ben şimdi birinci aşamada paket açacağım. Bakalım iyi bir şey elde edebilecek miyiz? İlk paketimiz maalesef boş çıkıyor arkadaşlar. üç tane oyuncu. Şu an oyuncu olasılığım yüzde yirmi beşe çıktı. Ee, bakalım yüzde yirmi beş, dörtte bir şansla bir tane oyuncu çekebilecek miyiz? Yüksek bir oyuncu belki bir ihtimal çekeriz arkadaşlar. Evet, bir tane oyuncu geliyor. Bakalım kim gelecek? Defansif orta saha Crystal Palace. doksan ikilik oyuncu. Arkadaşlar şansımız güzel gidiyor. iki milyon dört yüz elli bin. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani ikinci aşamadan oyuncu çekmeyi başardık. Şu an arkadaşlar birinci aşamada bir bölü yedi oldu. Ee, ben ikinci aşamaya geçmeyi zorlamayacağım arkadaşlar. Etkinliğin son haftasına saklayacağım yine puanları ağırlıklı olarak. Ama, e, şuradaki görevleri yapmak için yalnızca paket açtım arkadaşlar. Sizin de eğer özel bir hedefiniz yoksa Prime Icon almak gibi vesaire bu şekilde ilerleme kaydedebilirsiniz arkadaşlar. Şu an buradaki haftalık önemli aşamayı tamamlayacak puanım henüz yok. yirmi bin puan istiyor arkadaşlar buradaki görevi tamamlamak. altı gün süre var. altı gün içinde yirmi bin puana ulaşırsak şu an kaç puanım var bakıyorum. Şu an arkadaşlar altı bin beş yüz puanım var. yirmi bin puana ulaşınca buradaki paketleri de açacağım. Burada da ilerleyebildiğim kadar ilerlemeye çalışacağım arkadaşlar. Takasları da yapmayı unutmuyoruz tabii. Şuradaki takasları yapmazsanız arkadaşlar yine hesaplamalarımız tutmaz. Etkinlikte geri kalabilirsiniz. Şimdi ben buradaki takası yapmak için otuz üç saatim var. Etkinlikten oyuncu çıkaramadığım için seksen altı artı ucuz bir oyuncu çıkaramadığım için eğer ucuz bir oyuncu çekseydim onu takasa kullanacaktım.
Ben şimdi pazardan oyuncu alıp bu takası gerçekleştireceğim arkadaşlar. Buradan iki kere yapabiliyoruz bu takası. dört bin tatil puanı alacağız. Buradan alacağımız dört bin tatil puanı da bizim doksan yedilik oyuncuya ilerlememizde önem taşıyor arkadaşlar bayraklar bölümünde. Ben tabi doksan yedilik oyuncu almayı düşünmüyorum. Onun yerine arkadaşlar burada biriktirdiğim puanlarla bol bol beceri geliştiricisi alacağım. Buradan iki yüz altmış yedi, şu alttan da iki yüz altmış yedi. Daha ne kadar fazla alabilirim bilmiyorum. Şuradaki puanları da arkadaşlar toplamaya çalışacağım. Ona göre bir hesap yapacağım. Ee, buradaki daha fazla beceri geliştiricisi toplama imkanım kalmıyorsa arkadaşlar geri kalan puanları da buradaki yetenek avı bölümüne saklayacağım. Etkinliği bu şekilde geçireceğiz arkadaşlar. Yeni Prime ikonların kim olduğunu da ilerleyen haftalarda öğreneceğiz. Henüz iki hafta var. Şu an bu şekilde etkinliği yavaş yavaş geçireceğiz. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım faydalı olmuştur anlattığım şeyler. Bu Georik'in yayınladığı yıldız bileti ilerleme tablosunu da arkadaşlar ek olarak açıklamalarda sizinle paylaşacağım. Oradan yıldız biletindeki pozisyonunuzu takip edebilirsiniz düzenli olarak. Geri kalmamaya çalışırsınız. Geri kaldığınız durumlarda da, da size dediğim gibi karşı atak ve teke tek maçları oynayarak aradaki farkı tamamlarsınız arkadaşlar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.